Arkadaşlar merhabalar. Ben Atmaca Dedektör'den Muharrem. Evet değerli arkadaşlar. Bugün şimdi böyle bir bir araziye geldik arkadaşlar. Hem bir e, alan taramayı e, hem bir denemelerini falan yaptık. Hem buraya da bir baktık. Burada ne var ne yok diye. Şimdi değerli arkadaşlar, şimdi bizim altı senedir aslında çıkardığımız ayrıca bir alan tarama vardı. Ama ben e, biz Atmaca Dedektör olarak e, bununla fazla e, bunun yani videolarını falan yapmadık daha doğrusu. Bundan e, bizim Kocaeli'de Karat Dedektör Osman Çelik kardeşimiz bunun satışını falan e, o, o ilgilendi onunla, ama onunla ortaklaşa yaptığımız bir alan taramadır arkadaşlar. Yani yedi frekanslı dediğimiz bir alan taramadır. Yani V L F mantığıyla çalışan bir alan taramadır. Şimdi kısaca onun bir hem kullanımını arkadaşlar göstereceğim. Ee, nasıl açılır, nasıl kullanılır ve burada da bir e, işte yedi frekans dediğimiz işte e, gold, altın, gümüş, e, bronz, bakır, boşluk, e, işte bu tür modlar mevcut buna. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Biz e, yani frekans dediğimiz dünyada yani gerçekten e, metallerin, yani altının olsun, gümüşün olsun frekansları aslında e, tespit edilmiş ve denenmiş. Ama tabii ki yaptığınız alan taramaya bu doğru frekansı yüklemezseniz arkadaşlar sonucu vermez. Yani işin değişik yönlerine kaçacak olursanız e, sonuç alamazsınız tabii. Yani e, buna frekansı yüklediyseniz arkadaşlar ne yapar? Bu alan tarama ile yani açtığınız zaman arayacağınız frekansı, hangi frekansı arıyorsanız açtınız. Yani hem gönderecek, gönderdiği zaman yani arazide aynı frekansla eşleştiği zaman da tekrar bunun geri dönüş, dönüşümünü cihaza yapabilecek yani. Şimdi değerli arkadaşlar şöyle e, şöyle ben yakına geleyim. Şöyle bakın arkadaşlar, iki tane L çubuktan oluşan, şöyle cihazı iyi görünsün. Şöyle bir anten kısmı var. Burada profları e, takıyoruz arkadaşlar. Şu antenimizi de şöyle takıyoruz. Burada e, Karat dedektörün logosu var. Ayrıca bizim burada Atmaca dedektör hem Karat dedektör şeklinde. Şimdi arkadaşlar şu şekilde anlatayım cihazı. Ee, cihaz şuradan bakın aç kapa düğmesi var. Abi görünüyor mu şöyle? Heh.
Görünüyor, görünüyor.
Şuradan şöyle cihazı şu şekilde açıyoruz arkadaşlar. Şimdi şurada bir mod var. Şimdi burada bir eksi gösteriyor. Şöyle ekranı e, iyi göster. Şimdi şu anda biz e, bu modu aldığımız zaman bu boşluk modu. Yani bir aldığımız zaman da şurada gözüksün. Şu anda biz boşluk bunu arayabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir kademe çevirdiğimiz zaman bakın gold yazıyor arkadaşlar. Şöyle iyi görünsün. Buradan da e, işte e, altın modunda arayabiliyoruz. Şimdi bakın bir kademe daha çeviriyoruz. Silver diyor. Yani Burada da e, gümüş modu var arkadaşlar. Bakın bir kademe daha çeviriyorum. Mesela bronz diyor. Yani bronz modunda arayabiliyorsunuz. Şöyle bir kademe daha çevireyim. Alüminyum diyor. Şöyle bir kademe daha çevirdim mi? Bu şekilde arkadaşlar alüminyum, pirinç. Şu şekilde de arkadaşlar son kademede iron diyor. Yani demir metalini arayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi önemli olan arkadaşlar, diyelim ki biz burada şöyle silver, biz şöyle diyeyim alt, yani gold, altın modunda arayacağımız zaman arkadaşlar bakın şu altta şurada yazı var. Mineral eleme diye. Şimdi biz bunu arkadaşlar şu anda kapalı. Şimdi böyle arama yaparsak, yani şu kapalıyken arama yaparsak biraz daha uzun yani e, mesafeye e, gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Ama bunu istersek mineral modunu, eleme modunu açarız. Yani minerale gitmez arkadaşlar. Bakın şu şekilde artıya çeviririz. Bu şekilde yapabiliriz ama arazide daha kısa mesafelere, yani şöyle düşünün, nasıl ki bir dedektörün ayrım modunu açtığın zaman hani bir ufak derinlik kaybı oluyor ya. O misal arkadaşlar. Yani bunu ilk önce aslında sıfırda, bakın arkadaşlar sıfırda e, e, mineral eleme kalması lazım. Aradığınız zaman sıfırda noktaladığınız yeri diyelim, e, orada tekrar bir iki metre berisine gelip şu burası acaba mineral mi yoksa metal mi şeklinde şöyle mineral modunu arkadaşlar açabilirsiniz. Böyle açtığınız zaman da eğer oraya zaten gitmediyse anlayın ki orada zaten bir metal yoktur. E, orası e, efendim söyleyeyim bir mineral yapıdır arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi şu anda e, cihazımız, biz yine mineral modunu şöyle açtık arkadaşlar. Gold modunu aldık. Örnek arkadaşlar bakın gold moduna. Şimdi şöyle bunun da şurada arkada bir tutamaç yeri var. Yani şu şekilde şöyle göründüğü gibi rahat bir şekilde arkadaşlar bakın. Şu kemerinize takarsınız arkadaşlar şu şekilde. Şu şekilde rahatça aramanızı yapabilirsiniz yani. Şimdi değerli arkadaşlar yalnız şöyle bir olay var. Ee, şimdi e, biz araziye normalde gold modunu açtık. Şöyle bir yanlış yapılıyor. Yani bu bu yanlışlar çok oluyor. Şimdi biz yani altın arayacağız. Ee, bu frekansı artık cihazımızı açtık. Şimdi değerli arkadaşlar burada şu olay var. Şimdi biz kaldırdığımız zaman çubuğu, çubuk eğer mesela şöyle bir aramaya girer arkadaşlar. Şöyle gelir bir yöne böyle sabitlenir arkadaşlar biraz. Burada bizim biraz beklememiz lazım. Ee, sebebi şu. Şimdi biz burada en aşağı yeri geldi bir dakikaya yakın beklememiz lazım ki en azından eğer bir dakikada çubuk bu aldığı yönde eğer çubuk şaşmıyorsa, yani Yani bir metre, yani şey bir dakika bunu tuttuk ama bu yönde ayrılmıyorsa işte o zaman büyük ihtimalle bizim aradığımız metaldir. Yani hangi metali arıyorsak, ama biz bunu şimdi kaldırıyoruz arkadaşlar. Örnek şöyle on saniye kadar bekledik. Yani bir yön verdi bize, öyle tarif edeyim. Şu şekilde bir yön verdi bize arkadaşlar. Bakın burada on saniye ve on beş saniye bakarsınız bu atıyor. Arkadaşlar bu istikamette bir metalimiz var ama yalnız şunu söyleyeyim. Bu aradığımız metal değildir. Sonra tekrar döner. Şu tarafa takılabilir. Tamam mı? Bu manyetiğe, yani cihaz şunu diyor. Aslında ben bir frekansla eşleştim ama biraz bekliyor. Diyor ki bu benim aradığım frekans değil. O yüzden sizi böyle şöyle bir tür eğer çevirdiyse altın modunda olsun, gümüş modunda olsun sizin aradığınız arkadaşlar metal değildir bu. Şimdi şöyle diyeyim arkadaşlar. Ben şimdi şu şekilde şu anda altın modunda şöyle Super Pulse X bir cihazımızı kırk beşlik başlığımıza geldik arkadaşlar. Arazi şöyle çok geniş bir arazi değil, kısa bir mesafe bir arazidir arkadaşlar. Burada ben şimdi şöyle bir şöyle bir gold modunda şöyle çubuklarımı bir kaldırayım arkadaşlar. Şimdi bakın burada hafif hafif dönüyor arkadaşlar. Bakın dönüyor, dönüyor arkadaşlar. Evet. Evet, şu istikamette, yani e, şu anda abinin çektiği istikamette beni şu anda buraya bir takıldı çubuklar. Ama evet biraz bekledik, on beş yirmi saniye arkadaşlar. Tekrar çubuklar şu anda attı arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, buralarda fazla eğleşme yapmıyor arkadaşlar. Evet, şu şekilde döndürüyor. Sen abi aynı istikamette ol. Heh. Bakın arkadaşlar. Şu, şu istikamette de bir ufak şu anda çubuklarım durdu, takıldı. Evet ama fazla sürmedi arkadaşlar. Evet. Bakın şu şekilde. Evet, aslında şunu demek istiyor. Senin aradığın metal burada yok diyor. Ama bakın şu istikamette şöyle tarif edeyim, biraz fazla takılıyor. Abi az geriye gider misin? Eğer ben buna gidersem artık bu frekansa kilitlenir bu. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım bizi, yani bu bizim aradığımız bir metal değil. Tamam abi, öyle şey yapabilirsin. Durabilirsin sen. Şu anda bakalım nereye yönlendirecek bizi. Evet arkadaşlar, şu anda burada bize bakın burada bize bir kapatma yaptı.
Tam şurada bize kapatmasını yaptı. Evet, burada bir metal var ama aradığımız metal yok. Şurada bakayım, adımı atıyorum arkadaşlar. Bakalım. Evet arkadaşlar, bu yüzeysel bir metal. Yani buradaki, ama bizim şimdi gold modunda aradığımız hani altın bir metal değil. Çünkü bizi devamlı kaldırdık. Taramasını yapıyor. Metallere takıldığı zaman da e, orada belli bir süre e, benim aradığım frekans bir şeklinde, yani eşleştiği frekans bir şeklinde şey yapıyor ama değilse zaten çubuk seni dolaştırıyor. Yani e, kullandığın, yani arazide kullanırken arkadaşlar şöyle tarif edeyim. Yani bunu kaldırdığınız hangi modda olursa olsun bu modda e, bunu aradığınız zaman da örnek diyorum bu sizi geliyor şuraya takılıyor. Siz en azından bir dakika kadar sabredin. Bir dakika kadar eğer aynı istikamette sizi e, e, duruyorsa aynı istikamette, o zaman o hedefin üzerine yürüyün, yürüyün. Ve bir de arkadaşlar zaten hedefin üzerine geldiğiniz zaman bile şöyle tarif edeyim. Bakın şimdi burada şöyle tarif edeyim tekrar. Şöyle geleyim arkadaşlar. Bakın şimdi burada kapadı. Şunu demek istiyorum. Bakın şimdi burada kapadı. Şimdi bakın arkadaşlar, bekliyorum. Şimdi burada eğer benim istediğim frekanstaki metal olsaydı, tamam mı arkadaşlar? Bakın biraz bekledikten sonra bakın bu çubuklar kendini açmaya başlıyor. Yani buradan da ayrıca anlıyoruz. Yani bizim aradığımız metal değil. Eğer buraya gerçekten bir altın metali olsaydı arkadaşlar bu kendini kilitler. Ne kadar durursanız durun bu çubuk açmaz arkadaşlar. Çünkü aradığı eşleşmiş on artık, yani o metalle eşleşmiş artık. Devamlı onu zorlamak zorunda yani. Arkadaşlar biraz e, e, kısa mı oldu bilmiyorum ama e, bunu dediğim gibi altı senedir piyasası var zaten. Bunu dediğim gibi e, Kocaeli'ndeki e, karat dedektör Osman Çelik kardeşimiz bunun satışını zaten devamlı yapıyor. Bize de ulaşabilirsiniz. Zaten telefon numaralarımız var arkadaşlar. Oradan da bunu e, temin edebilirsiniz. Şimdi burayı e, şu noktaladığımız yeri de X bir cihazımızda arkadaşlar bakalım burada bir metalimiz var mı? Ama çapamız olmadığından dolayı metali e, buradan çıkaramayacağız ama kesinlikle burada biliyorum ki e, zaten burada bir eski yapı vardı. Zamanla illaki burada çerçöp metal atılmıştır arkadaşlar. Şimdi ben e, X bir derin arama pulse dedektörünü şimdi burada bir açalım bakalım burada gerçekten metal var mı arkadaşlar. Onu görelim. E, zaman zaman arkadaşlar bunun gerçekten arazide de e, hem tespit ettiği yeri olsun arkadaşlar. E, noktaladığımız yeri de e, işte açıp göstereceğiz yani. E, zaman zaman işte tanıtımını yapacağız arkadaşlar. Ben şimdi e, şu pulse cihazından bir şurayı bakayım arkadaşlar. Sen abi gelmene gerek yok. Nokta orada zaten.
Evet arkadaşlar, şu anda cihaza sıfırlamamızı, ayarlamamızı yaptık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, göründüğü gibi tam aldığımız nokta şurası arkadaşlar. Bakın tam şurada. Evet, burada zaten alt barı da yaktığına göre burada zaten değersiz metal arkadaşlar. Yani burada da şöyle bakalım. Buralarda da olabilir yani. Çünkü burası çok çer çöp arkadaşlar. Şu şekilde geleyim ama tam noktaladığımız yer arkadaşlar bakın. Tam noktaladığımız yerde arkadaşlar metalimiz var. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bu alan taramada e, özellikle e, şunu söyleyeyim. E, mineral eleme modu gerçekten, yani ben o kadar araziye e, gittim arkadaşlar. Yani mineral varsa gerçekten açtığım zaman orayı ne kadar ben dedektör tutuyorsam bana kesinlikle orada metal vermedi. Gerçekten çok başarılı. Yalnız arkadaşlar ben size tarif ettiğim şekilde bu frekanslı sistemleri eğer kullanırsanız arkadaşlar kesinlikle aradığınız metali de hani yüzde yüz hiç kesinlikle bir şey yok. Ama yüzde yetmişlerde başarı sağlarsınız diyorum. Değerli arkadaşlar dediğim gibi YouTube kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Oradan telefon numaram var zaten. Kafanıza takılan herhangi bir şey olursa da beni rahatça arayabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi diğer videolara görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Zayıf.